Sayın Okul Aile Birliği Başkanım, Sayın Divan Üyelerim, kıymetli katılımcılar, öğretmenlerimiz, usta öğreticilerimiz ve öğrencilerimiz ve basınımızın bizi hiç yalnız bırakmayan sevgili te- temsilcisi Sayın Ozan Bey, hepiniz iki bin yirmi beş yirmi altı Beykoz Halk Eğitimi Merkezi Okul Aile Birliği Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Divan kurulumuzun oluşturulmasından sonra açılış konuşması, daha sonra denetim kurulu raporunun okunması, faaliyet kurulu okunması, bunların ibrası ve e, Sayın Başkanımız artık dört senesini doldurdu yönetmelik gereği, e, görevi devredecek. Yeni başkanın ve heyetinin seçimiyle beraber toplantımızı tamamlayacağız. Ben ilk önce sizlerin huzurunda dört sene, ben buraya geleli iki sene oldu ama başkanım dördüncü seneyi doldurdu. Deprem zamanında başlamışlar e, kuruluyla beraber. O Türkiye'nin zorlu zamanında Beykoz Halk Eğitimi Merkezi'nin atölyelerini çalıştırarak, kendileri kumaşları temin ederek sırtlarında heyetiyle beraber çok büyük hizmetler yapmışlar. Ben geldiğimde gördüm, artık e, sosyal medyadan gördüm. Gerçekten Beykoz Halk Eğitim Merkezi o zaman Okul Aile Birliği bütün atölyelerimizde Maraş bölgesindeki deprem için çalışmış. Öğretmenlerimiz ve Okul Aile Birliğimiz bizzat kendileri gidip yardımları bıraktılar. iki bin yirmi üçte buraya başladığımda hala o çalışma devam ediyordu. Dikilen eşyalar, ihtiyaç duyulanlar temin edilip Okul Aile Birliğimizce devam ediyordu. Bütün çalışmalar için ama özellikle bu depremdeki çalışmaları için Sayın Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Hemen arkasından e, kendileriyle tanıştık. Ben buraya tayin oldum. Şöyle bir baktım, dedim keşke sizi okullarda görseydik. Eğer bir okulda olsaydınız dedim başkanıma da okulu uçururdunuz. Yani böyle bir okul aile birliği okullarda maalesef çok bulabildiğimiz, kurabildiğimiz değil. Her zaman ekibiyle beraber Cüneyt Bey yanımızdaydı. Faaliyet raporunda da okunacak yaptıkları her işte inanın daha dün akşama kadar, dün akşam bir kermes faaliyetinde ikimiz gece yarısı burada, torbalar sırtımızda, hani son gün olmasına rağmen çalışıyorduk. İşte Nihal Hoca e, konserin, Beykoz Belediyesi konserin orada kermes yerinde. En son güne kadar hiç bırakmadı, çalıştı. E, resmi olarak dört senesi doluyor, bırakıyor ama sadece resmiyette bırakıyor. Biz inanıyoruz başkanımız hep bizimle devam edecek Cüneyt Bey. Cüneyt Bey'e çalışmalarından dolayı küçük bir plaket ikramımız da var Cüneyt Beyciğim.
Kurumumuza verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim.
Birlikte bakalım. İkinizi alıyorum.
Kurumumuza verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Başkanım, söylemek ister misin? Başlayalım.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun bir süreç oldu tabii. dört sene neredeyse üç buçuk, yani üç sene diyelim. Yani üç, üç sene başkanlık ve ondan öncesi yönetim kurulu.
Bir senedir görev.
Ama e, biz geldiğimizde deprem olmuştu ve zor günler, zor e, senaryolar vardı. E, halk eğitimin de e, kaynakları belliydi. Çok şükür o dönem e, şeyi uzatmayacağım, hemen müdürüm e, söyleyeceğim. E, o dönem neredeyse kırk bin tane ürün yaptık halk eğitimde. kırk bin tane ürünü işte benim Hacer Hocam, e, Gonca Hocam, Leyla Hocam hepsi tek tek o ürünleri orada Hatay'da, Hatay'ın bütün e, köylerinde dolaşarak o ürünleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Sonra Mehtap Hocam sağ olsun ve diğer hocalarımız, aklıma gelenler için söylüyorum. Ve sonrası da devam ettik. Bir sene de öyle devam ettik. Yani o, o, bizim için çok önemliydi orası. Onun için anlatıyorum orayı size. Çok önemli ve güzel ki e, gittiğimiz zaman da çok şeyler yaşadık orada. Bizim için değerliydi. Bu kıssasıydı. İnşallah bundan sonra da Nihal Başkan daha iyi işler yapar, daha halk eğitimi daha iyi ilerlere götürür. Şimdi e, hayırlı olsun diye temennilerimiz bu.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Cüneyt Bey'e ve e, yönetim kurulu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Çok güzel bir bayrağı bize devrettiler. İnşallah hepimiz el birliğiyle bu bayrağı daha yukarıya taşımak için elimizden geleni yapacağız. E, sizler varsanız biz varız. Sizler yoksanız biz hep bir eksiyiz açıkçası. E, ne diyeyim, çok hazırlıklı değilim. Konuşmayı da çok <laughs> beceremem. Ee, ama ben sizlere güveniyorum. Sizler de bize güvenin. Bütün ihtiyaçlarınızı elimizden geldiğince hızlı ve gerektiği kadar yapmaya özen göstereceğiz. Hayırlı olsun diyorum. Yönetimime de hepimize de hayırlı olsun inşallah. Ama sosyal ve kültürel etkinliklere daha fazla ağırlık vereceğimizi e, teyit edebilirim buradan. Teşekkür ederim.